Evet Elif, neymiş bu oyun? Anlat bakalım bize.
Anneciğim.
Anlat.
Bu mu?
Evet, ne oyunuymuş bu?
Yumurta toplama oyunu.
Yumurta toplama oyunu. Toplayabiliyor musun?
Aha.
Topla bakalım, göster bakalım bize.
Böyle.
Evet. Elif yavaş yavaş bilgisayarı kullanmayı öğrendi. Ama oyun oynuyor. Ama kızım oyun oynuyor. Yapacak bir şey yok.
Baba bir de oraya bir şey.
Oyun oynamayı seviyorsun.
Ya?
Evet, ne yaptın sen şimdi? Evet, anlat bakalım bize.
Ya dur. Ya ne yaptım?
Ne yaptın sen şimdi?
Su çarpı yapsak.
Yanındakine bas. Kapattın mı sen şimdi? Evet, Elif oyunu kapattı. Nasıl açacağız onu Elif?
Şuradan mı?
Oradan açmayacağız onu.
Poki var mı?
Poki yok orada. Nasıl yapacağız? Evet Elif, bakalım bilgisayarı açmayı yapıp başarabilecek mi? Elif uğraşıyor. Evet Elif. Bulamadın mı?
He.
Buldun mu?
Buldum. Şimdi bunu basacaktık.
Evet. Ne yaptın?
Dur baba. Şunu basacağız.
Evet.
Ne oldu buraya? Baba tekrar.
Ne oldu? Bulamadın galiba.
Şunu basacağız.
Ben yardım edeyim mi?
Yap.
Hı?
Yap.
Ben yardım edeyim o zaman sana. Sen de böylece öğrenmiş olursun değil mi kızım? Evet. Açıyoruz buradan. Tamam mı? Ekranı büyütüyoruz.
Aha.
Buradan, tamam mı?
Ben şimdi nereden açacağımı öğrendim.
Öğrendin mi?
Ben şimdi nereden açacağımı öğrendim.
Öğrendin mi? Hadi bakalım Elif, bakalım bundan sonra artık yapabilecek mi? Değil mi kızım? Evet, Elif'in oyunları geldi. Evet.
Nerede?
Evet şimdi.
Nerede yumurta oyunu? Buraya mı sizi
Evet, Elif yavaş yavaş mouse'u da kullanmayı öğrendi.
Çünkü babanın yüzünden. Baba.
Evet, tamam.
Elif de yavaş yavaş artık bilgisayar kullanmayı da öğrenecek değil mi Elif? Yazı yazmasını da öğrenecek.
Evet. Heh, tamam. Sonra basacağız.
Evet, ne söylemek istiyorsun Elif?
Heh. Nerede o? Oyunu. Motor yönü.
Evet Elif. Bir şey söylemek istiyor musun?
Ha, burada.
Elif.
Heh.
Babacığım.
Ne?
Babacığım bir şey söylemek istiyor musun?
Buradayız.
Elif.
Heh.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Hayır.
Şöyle bak bakayım bana.
Ya ne yaptım yine? Yine ne?
Ekranı küçültüyorsun.
Bize çarpıyoruz.
Evet. Yanındaki büyük işarete basıyorsun. Yanındakine. Kapattın yine.
Ben yeni yapacağım.
Evet, maalesef yine Elif.
Git baştan yapacağım.
Elif yine bilgisayarı kapattı. Evet Elif, bir bay bay et bakalım o zaman.
Hayır.
Evet, Elif açtı sanki.
Sonra basacağım.
Sanki bilgisayarı açtı.
Sonra basacağım. Hadi sonra. Heh.
Açamadı.
Baba.
Efendim.
Geliyor şimdi.
Hadi bakalım ne söyleyeceksin Elif?
Bir masam basacağım.